Kahvaltım bitti. Tabii ki doymadım. Merhaba. Anında geldi benimki. Anneciğim ne yapıyorsun sen orada? Hı? Bugün bir günde neler yediğimi sizlerle paylaşacağım bir video çekeceğim. Genellikle Instagram'dan ve hani bu vlog kanalında çoğunlukla yiyecek videoları paylaştığım için, Instagram'da da yiyecek fotoğrafları paylaştığım için <laughs> hani şöyle bir algı oluşuyor. Yiyorsun yiyorsun niye kilo almıyorsun diye. Aslında öyle bir şey değil. Kilo alıyorum. Gayet güzel alıyorum yani, hiç merak etmeyin. Kilo almama gibi bir durum söz konusu değil. Ancak yiyeceklerime, daha doğrusu yediklerime dikkat ediyorum. Evet, o konuda hani şey yapamayacağım.
Şey yapamayacağım.
Hafta sonu yediklerimi çekeceğim arkadaşlar. Normalde hafta içi daha farklı besleniyorum. Hafta sonu biraz daha böyle hani nasıl diyeyim, daha böyle karbonhidrat ağırlıklı, böyle sucuklu mucuklu falan şeyler yiyorum. Bakalım beğenecek misiniz yaptıklarımı? Arkadaşlar bu arada ben tiroid hastasıyım. E, tiroidim biraz yavaş çalışıyor. O yüzden sabahları ilaç kullanmam gerekiyor. Yani senelerdir bu şekilde ve ömrümün sonuna kadar da muhtemelen böyle olacak. Dolayısıyla sabah kalkar kalkmaz ben ilaç alıyorum. Ondan sonra yarım saat, hani minimum yarım saat kırk beş dakika bir şey yememem gerekiyor. Hafta içi bu arada daha az yemeye başladım. Hafta içi kahvaltı öğünlerini atlamaya başladım. <laughs> Öğlene doğru yiyorum yani on bir on iki gibi. Zaten anca işleri toparla, çay kahve vesaire derken hani öyle geçiyor. Ve bana da çok iyi geldi gerçekten. Akşam da sekiz dokuzdan sonra başka bir şey yemiyorum. Sanırım aralıklı oruç gibi bir şey olarak geçiyormuş ama hani onu yapmıyorum yani. Sadece biraz daha öğünlerimi üçten ikiye düşürdüm hafta içi. Hafta sonu biraz daha dediğim gibi böyle bakalım bugün <laughs> neler olacak. Şimdi kahvaltı için e, sandviç yapacağım. Sandviç değil ya. Geçen videolarımdan birinde de yapmıştım. Böyle ekmek üzerine e, işte biraz avokado varsa evde tabii. İşte yumurta ve peynirle karıştırıp falan onu sürüyorum. Bugün biraz daha fazla yeşillik falan da yiyeceğim. Bol bol yeşilliğim var arkadaşlar. Bunları e, dün aldım. Burada nane, maydanozum, şu e, dolmalık biberleri çiğ çiğ yemeyi çok seviyorum ve birazcık da salata yiyeceğim. Bu ne? Eskimiş bir avokado. At. <laughs> Burada yeni avokado var ama yenmeye hazır mı tam olarak emin değilim. Yumuşak gerçi ama neyse. Bu arada yumurtamı haşladım arkadaşlar. Şimdi yumurtayı ezeceğim ve peynirle karıştıracağım. Çünkü peynirsiz bir kahvaltı asla kahvaltı değildir. Mm-mm. Kahvaltıda bir tane dolmalık biber yiyebilirim. Çiğ çiğ böyle kütür kütür. Ee, bu, burada <laughs> yemek yaparken böyle konuşmaktan nefret ediyorum ama naneli suya koydum arkadaşlar bunları her zamanki gibi.
Naneli su ne ya?
Sirkeli su. Şöyle tahıllı ekmekleri, tam buğday ve neymiş bu? Bu da tam buğday. Aa, ikisi de aynıymış bunlar. <laughs> Bir tanesi farklı bir ekmekti. Neyse tamam.
Çaktırmayın.
Yani bir dilim ekmek aslında yetmez ama yetsin yani bence. Çünkü şu an gerçekten çok acıktım. Bunu ısıtacağım ve üstüne yumurta ve e, avokado süreceğim arkadaşlar. Yani aslında basic kahvaltı yap basit bir şey. Geçen videomda da yapmıştım benzer bir şey. Onu izleyenler hatırlayacaklardır.
Biraz sucuk mu yesek acaba bugün? Ben gerçekten severim ya sucuk, salam, sosis, evet böyle sağlıksız şeyleri çok seviyorum yani karbonhidrat. Ve sizlere böyle müthiş sağlıklı ve böyle egzantrik bir kahvaltı hazırlamak isterdim ama <laughs> ben buyum ya, sucuk yiyorum, kahvaltı yapacak bir şey yok. Haşlanmış yumurta, beyaz peynir böyle yumuşak ve avokado var. Biraz da baharat ekleyelim ve karıştıralım. altı dilim sucuk yeter diye düşündüm. <laughs> Ekmeğim de ısındı. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. <laughs> Saçım içine girdi. Ya görüntü olarak güzel değil ama gerçekten inanılmaz sağlıklı, besleyici. Yani protein de ağırlıklı. Protein ağırlıklı. Zaten gördüğünüz gibi sucuklarım da oldu. Ey maşallah. Denenem. Tabağım böyle gözüküyor arkadaşlar. Son hali. Bunlar da sucuklarım. Hı hı. Dereotu tozu aldım arkadaşlar. Ee, onu da biraz şöyle serpeceğim. Hafiften. Çünkü dereotunu severim. Sizi bilmiyorum ama. Ve tabii ki çay. Çaysız bir hayatı düşünemeyenlerdenim. Sizi bilmiyorum ama kahve mi çay mı desen çay derim ama kahveye de hayır demem yani. Tekrardan Death Note izlemeye başladım. <laughs> Japonya'dayken izlemiştim bunu en son. Şimdi tekrar başladım. Japonya'da hatta iki kere izlemiş olabilirim. Bir yalnız bir arkadaşımla beraber. Ve iki kere izlemiş olmama rağmen tamamıyla unutmuşum. Biber inanılmaz iyi. Bu e, bugün ne yedim videolarını çekerken, yerken de çekmemiz gerekiyor mu acaba? <laughs> A S M R videolarını öyle yapıyorlar ya. Kahvaltım bitti. Tabii ki doymadım. <laughs> Bir bu kadar daha yiyebilirim. Hatta iki tane daha yiyebilirim yani bu şekilde. Bir yaklaşık olarak bir iki saat içinde sanıyorum ki bir şeyler daha yiyeceğim. <laughs> Henüz ne olduğuna karar vermedim. Şimdi ben içerik yazmaya, çeviri yapmaya geri döneyim. Birazdan yemek yerken görüşürüz. Kahve yapalım. Bunu buzlu kahve olarak içeceğim tabii ki. Tchibo'nun. Buzlu kahve yapacağım için tabii ki içine biraz Baileys. Atıştırma zamanı. Yoğurt, ahududu ve bir kaşık tarçın arkadaşlar. Devamlı ahududu yiyorum falan sanılmasın <laughs> yani. Öyle indirimdeydi. O yüzden internetten sipariş verdim. E, herhalde hayatımda üç kere falan yemişimdir. Yok. Yanlış olmasın bir saniye. Avustralya'dayken devamlı yiyorduk. Tamam. <laughs> Türkiye'de ama çok popüler olmadığı için ve her yerde satılmadığı için maalesef yemiyoruz. Berry grubunda dolayısıyla kalorisi düşük oluyor. Yani en iyi meyvelerden biri, karbonhidratı da düşük bildiğim kadarıyla.
Severiz kendisini.
Yine bunları biraz sirkeli suda bekletiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. <laughs> Zaten incecik bir şey. Şöyle bir bastırsam parçalanacak yumuşacık bir meyve. Yoğurdun içine tarçını koyuyorum ve daha sonra Meyvelerimi de sularını iyice süzdürerek ekliyorum arkadaşlar. Bu meyve biraz fazla oldu buna ama olsun. Meyveli yoğurt gibi yani, düşünün bunu. Düşme! Nereye gidiyorsun? Böylelikle tatlı ihtiyacını da hızlıca gidermiş oluyorum. Zaten ta- tatlı ihtiyacı duyan bir insan değilim ama tarçın kesiyor ya. Kötü gözüküyor biliyorum ama tadı güzel. İnanın bana. <laughs> Öğle yemeği niyetine bunu yiyebilirim arkadaşlar. Çünkü ne niyetine yerseniz ona gidermiş. Hmm. Hafif ekşimsi ve hmm, güzel. İlk defa yaptım bu arada. Hani devamlı ahududulu yoğurt yediğimi düşünmeyin. <laughs> Dayanamadım ve wine spritzer yaptık. Yaptık. Dayanamadım ve yaptık.
Çok güzel.
İçmedin ki yalancı. <laughs> Dış ses. <laughs> İnsanlar senin suratını görmek istiyor ama göstermiyorum herkese.
Daha önceki videolarda var ya.
Aynen. <laughs> Ama herkes görmedi onları. Çok güzel arkadaşlar. Bir önceki videoda tarifini vermiştim size. Ee, sıcak yaz gecelerinde ve günlerinde ideal ama yaz bittiği için sıkıntı yok. Bugün ne yiyoruz bölümünün <laughs> son ayağınla beraber, son ayağınla, son ayağıyla, evet son şeyle beraberiz. Şöyle <laughs> durayım. <laughs> Bu akşam, akşam yemeği olarak arkadaşlar ne yiyeceğiz? Balık! Protein, omega üç. Normalde de zaten bu şekilde besleniyorum. Şunu biraz kaldırayım kendim görsün. Normalde de bu şekilde besleniyorum zaten. Akşamları tavuk, hindi, yumurta, işte karides böyle. Ama şöyle bir şey var, bunu da size paylaşmak istiyorum. Vegan beslenmeye geçmeyi düşünüyorum.
Beslenmeye.
Yani bunun için ya çok zamanım var biliyorum. Bence gerçekten çok kolay bir şey değil. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar, birincisi annesi olan hiçbir şey yemek istemiyorum. Niye diye soracak olursanız, Bono'yu evlat edindikten sonra, yani köpeğimi e, işte sokakta bulup aileme kabul ettikten sonra imkansız ya benim ondan sonra böyle bir hani et falan yeme durumu, en azından kırmızı et, dana eti, işte kuzu. Kuzu zaten asla, yani kuzu asla hani yeme gibi bir şeyim yok. Kırmızı eti de kestim sayılır. Çok uzun zamandır yemiyorum. Yani kıyma bile yemiyorum. Ama işte yumurtayı ya da işte balık gibi böyle daha beyaz etleri kesmek benim için sıkıntı. Tavsiyeleriniz varsa gerçekten dinlemek isterim. Çünkü gerçekten et yemeği, en azından yani bildiğiniz et yemeği tamamıyla bırakmayı düşünüyorum. Her neyse, şimdi balığa çok güzel bir sos yapacağım. Ve bunu da yağlı kağıtta pişireceğim. Size bir yağlı kağıt kağıt. Size bir yağlı size bir yağlı kağıt şeyi, tüyosu. Böyle iyice sıkıyorsunuz. Ondan sonra açtığınızda çiçek gibi oluyor.
Nınınınım, hiç kıvrılma vesaire olmuyor. Bunu bir yemek kanalında izlemiştim YouTube'da. Ama arkadaşlar gerçekten hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Bu arada fırını da yakayım ben. Evet, şimdi sosumuza geçelim. Şimdi sosa geçelim. Ne oluyor ya? Bir şey düştü. <laughs> Korktum. Sosta da çok özel bir şey yok. Bu arada içimde bikini var. Sadece <laughs> havuz başında otururken üşüdüğüm için böyle polar giydim. Biz bunu Avustralya'da yapardık. Çünkü Avustralya'daki balıklar Türkiye'dekilere nazaran birazcık daha böyle nasıl anlatayım, tadı yani o kadar iyi değildi ki aslında çok daha sağlıklı çünkü okyanustan çıkıyor. Daha sağlıklı derken okyanus tabii iç denizlere nazaran Marmara, Karadeniz vesaire nazaran daha temiz ve daha duru bir su olduğu için oradaki balıklar takdir edersiniz ki birazcık daha şey. Ee, sosun içine ne koyuyorum?
Doğal.
Çok basit aslında. Zeytinyağı, doğal zeytinyağı. Anamın köyden gönderdiği zeytinyağı. Sarımsak sıkıyorum içine. Hardal koyuyorum. İnanılmaz güzel bir lezzet veriyor bu arada. İsterseniz soğan da rendeleyebilirsiniz. Hani ya da soğan da sıkabilirsiniz. Hafif bir soğan tadı olsun isterseniz. Artı olarak tercih ettiğiniz bütün baharatları kullanabilirsiniz. Ben çok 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 seviyorum. Yani karabiber koyuyorum. Kırmızı biber kendim ikisine koyuyorum. Volkan ikisine koymuyorum. Çok sevmediği için acı. Bu kadar yani bütün sos bundan ibaret. Bu arada yoğurtlu da yaptığımız oluyordu bu sosu. Ama e, tabii Türkiye'de çok <laughs> kabul gören bir şey değil yani balıkla yoğurt yenilmesi. Dolayısıyla onu geçiyorum, es geçiyorum. Bu arada sos için limonu unuttum arkadaşlar. Limon da koyuyorum. <laughs> Şöyle konuşuyorum. En iyi sıkma yöntemi arkadaşlar. Bunu bir İtalyan bir evet İtalyan kadın şefin programında izlemiştim. Çatal sokarak sıkmak en kolayı diyor. Hiç yani suyunu ziyan etmezseniz bütün suyunu çıkartırsınız diyor bu şekilde. Ben bu arada arkasını kestim çünkü hafif çürümüştü. <laughs> Aşırı derecede limon koymama zaten gerek yok buna. E, tabii ki karabiber ekliyorum arkadaşlar. Bolca ekliyorum çünkü ben karabiberi aşırı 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 severim. Çok az kırmızı toz acı biber ekleyeceğim. Çok azıcık. Mini minnacık yani. Benim sarımsaklarım nerede? Buradaydı sarımsaklarım. Böyle bir sos. Daha sonra balıkları şeye alıp, tepsiye alıp, şunu düzelteyim düzgün dursun. Hmm. Aslında bugün sizlere noodle yapacaktım arkadaşlar ama balık almış bulunduk. Dolayısıyla balık yapıyorum yani. Başka bir seçeneğimiz kalmadı. Benim, benim fırçam nerede? Arkadaşlar yanına birazcık da elma dilim patates koyacağım. Bu arada elma dilim patatesler piyasadan kalkmış. Bilmiyorum aranızda fark eden oldu mu? Normalde ben hazır patates çok kullanmıyorum ama Superfresh'inkilerini kullanıyordum. Kalkmış yani elma dilim artık gelmeyecek dediler. Bir sürü markete sordum. Niye bilmiyorum. Varsa alabileceğim bir yer önerilerinizi beklerim.
İki tane de dolmalık biber koyacağım arkadaşlar. Bunlar yani inanılmaz güzel oluyor pişince. Ben yiyeceğim tabii ki ikisini de. Evet yani mutlaka yeşillik olmalı benim yemeğimde. Şimdi fırına atalım.
Çok heyecanlıyım çünkü çok acıktım.
Heyecanlı bekleyiş sona erdi arkadaşlar. Olmak üzere şöyle içine sokayım yakmadan. Hmm, gerçekten efsane oldu. Birazcık da acı sos yiyeceğim arkadaşlar. Şu Tayland. Tayland acı sosu mu bu ya acaba? Japonya'da da çok yerdim çünkü bundan da. Hmm. Hmm. Böyle çekmeye devam mı edeceksin böyle?
Evet.
Sen yemeyecek misin?
Yok. Ben dış sesim.
Ağzım yüzüm her tarafım acı sos oldu. Seninkini de yiyebilirim.
Hı, tabii afiyet olsun.
Bana asla yetmez çünkü.
Bon appetit.
Tabağına çekiyor musun?
Hayır.
Çeker misin?
Yer sofrasında yiyoruz.
Yer sofrası. <laughs> Televizyon karşısında yiyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bütün gün sizlerle ne yiyip ne içtiğimi paylaştım. Çoğunlukla ne içtiğimi <laughs> paylaştım ama yediklerimi de gördünüz. Bu hafta sonu yemeğiydi aslında. Hafta içi tabii video başında da söylediğim gibi biraz daha farklı besleniyorum. Sabahları bir şey yemiyorum artık. Volkan'ın haberi yok bundan. <laughs> Sabahları bir şey yemiyorum. Sabah kahvaltıda yediğim yumurtayı öğlen yiyorum. Artı olarak öğle yemeğini de beraber yiyorum.
Suyumu da oradan alır mısın? Videomuza konuk olmasına gerek yok. Okey, afiyet olsun.
Bye bye.
Bay bay.
I love you.